Biz diyoruz ki Türk milletine söz veriyoruz.
Nedir o?
Bir sene içerisinde üç yüz altmış beş günün yirmi dördüncü saatinde Türkiye'deki bütün Suriyeliler, son Suriyeli Türkiye'yi terk etmiş olacak diyoruz. Zorla. Gerekirse evet. Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil. Dışında Ümit Özdağ olarak tek başıma İçişleri Bakanlığı'nın önüne gideceğim. Tek başıma. Silahsız. Süleyman Soylu'ya buradan sesleniyorum. Süleyman, zerre kadar erkeklik onurum varsa saat on birde beni kapının önünde bekle. Senin peşime takmış olduğun ve Ankara'da birçok insanın peşine takmış olduğun operasyon çeteleri beni hiçbir zaman ürkütmedi. Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum. O zaman göreceğiz. Kim Soros'un çocuğu, kim operasyonun çocuğu.
Look at the situation they got me facing.
Saat on birde erkeksen orada bekle.
I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know.
Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil.
Ones we hurt are you and me? We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We've been spending.